Merhaba arkadaşlar. Daha önceki çektiğimiz AA videosunda bana nasıl video çektiğimi sormuştunuz. Size hemen onu göstereceğim. Evet. Şu programımızın adı Mobizen. Hemen Google Play Store'a giriyoruz. Biraz kasabilir. Şuraya Mobizen yazıyoruz. Yazdıktan sonra bunu indiriyoruz. Bu programı indiriyoruz ve sonra telefonunuzun veya tabletinizin markası neyse ona göre şu pluginleri indiriyoruz ama pluginleri kurduktan sonra bir şey ellemiyoruz. Ondan sonra yüklendikten sonra Mobizen'e giriyoruz. Mobizen'e girdikten sonra Record Screen yazıyor. Oraya tıklıyoruz ve ondan sonra şu sağ taraftaki M işareti geliyor. M işaretinden sonra da şu yukarıda gördüğünüz kare işareti video çekme işareti oluyor. Ona bastığınızda da video sonlanıyor. Ben şu anda ona basarsam sonlanır. Evet, göstermek istediklerim bu kadar bu videoda. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.